Herkese merhabalar. Bugün bir video yayınladım ama grafiken bir şey dikkatimi çekti. Onu sizinle paylaşmak istedim ben. Onu daha doğrusu eklememişim videoya. Şimdi onu göstereyim ben size. Bakın. Şimdi şuradan bir destek çekiyoruz. Görüyor musunuz? Şu an tam trend desteğinde. Şurası. Bakın bu noktayı dediğim gibi kırarsa aşağıyı daha net görecek gibi gözüküyor. Şu bir saniye. Daha önceden eklediğim şeyler hala burada duruyor. Bir saniye şunları bir sileyim. Önceki videolarımda var zaten. Bakın bu trend desteğidir. Bu noktadan tepmesi birinci trend bozuluşu bu. Bozulursa şu kırmızı çizgileri ben size daha dikkatini çektim. Görüyorsunuz daha evvelki videoda. Buradan normalde bir sekmesi lazım. Şöyle. Böyle bir sekmesi lazım buraya. Umarım bu ayın 27'sinden beri süren bu trend devam eder. Devam etmesi için bu noktalardan biraz sekmesi gerekiyor. Şimdi ABD'den de destek almaya başladı kriptolar, ABD borsaları artıya geçmeye başladı çünkü. Bakın mesela Dow Jones açılış burası. Şu noktaydı. Buradan bir aşağı vurdular. Tekrar yukarı alımlar gelmeye başladı. Eğer bunun desteği devam ederse muhtemelen buradan sekmesi gerekiyor bunun. Şimdi şöyle bir durum da var. İkinci tepe olasılığı bozuldu ama burada bir obo ihtimali var. Bakın sol omuz, kafa, buraya da bir omuz çizer. O yüzden bunun acilen bir 16.000 geçmesi gerekiyor.
Ben geçeceğini düşünüyorum ama yani bu noktadan destek alıp sekmeli yukarıya doğru. Bu saatlikti bu arada grafik. Buradan mutlaka bir sekmesi gerekiyor. Takip edin bakalım tutacak mı? Dediğim gibi en önemli destek seviyeleri de 11.300 ve 10.300, 14.000 civarı. Mutlaka buralardan sekmeli. Ama dediğim gibi biraz alım gelmeli anladığım kadarıyla bu akşam veya Asya'da. Gelirse eğer güzel olacak. Bunu bir videoda eklememişim. Biraz konu dağınıklığından dolayı olsa gerek, bilmiyorum artık. Zaten şimdi gözünüzün önünde çizdim bunu. Yani buradan biraz yukarı tepki gelmesi gerekiyor. En azından bir 16.000'e kadar. Tepki gelirse iyi. Umarım bu trendi kırmaz. Güzel bir trendimiz varken yoluna devam eder. Anlatacaklarım bu kadar.